Bu bölümde asenkron JavaScript konusunu inceleyeceğiz. Node.js'in ileri seviyedeki konularını öğrenebilmemiz için ve üst düzey programlar, uygulamalar yapabilmemiz için asenkron kodlamayı bilmemiz gerekiyor. Zaten bu kursu aldığımızda temel bir JavaScript bilgimizin olması gerekiyor. Ama ben bu bölümle sizin asenkron JavaScript'i öğreneceğinizi garanti etmek istiyorum. Böylece Node.js'i daha iyi anlayacağız. Peki şimdi asenkron JavaScript nedir? Senkron ve asenkron işlemler nasıl gerçekleşiyor? Bunları inceleyelim. Senkron işlemlerle başlıyoruz. Senkron işlemler yazılan kodu yukarıdan aşağı doğru adım adım ilerletmektir. Zaten bu JavaScript'te yukarıdan aşağı doğru adım adım satır satır ilerler yazdığımız kodlar ve uygulamamız. Böylece direkt kod çalışıp çalışmadığına, işlemini bitirip bitirmediğine bakılmaksızın sonraki satıra geçer. Bu senkron yani eş zamanlı bir kodlama mantığıdır. JavaScript'te de varsayılan kodlama böyledir. Örneğin bir isim değişkeni oluşturalım. Yaş değişkeni ve meslek değişkeni oluşturalım. Bunları konsola yazdırdığımızda isim, yaş ve meslek olarak önce konsolda Ali Osman, sonra otuz, sonra da bilgisayar mühendisi yazdığını göreceğiz. Yani beşinci satır çalıştırılır, altıncı satır çalıştırılır, yedinci satır çalıştırılır. Tabii her zaman bu senkron kodlama işe yaramaz. Veri tabanı, A P I bağlantıları ya da dosya okuma yazma işlemleri gibi işlemlerde senkron olarak eğer biz kodlar isek uygulamamızı veri tabanına bağlantı kurduğumuzu düşünelim. Veri tabanına bağlanacağız. Uzakta farklı bir serverdaysa veri tabanımız buraya istek gidecek. O isteğin cevabı bize dönecek. Yani bir bekleme işlemi gerçekleşecek. Ama senkron yaparsak bu bağlantı işini bekleme işlemini gerçekleşmeden alt satıra JavaScript geçecek. Tabii alt satırda da veri tabanından ya da A P I bağlantısından aldığımız cevaba göre işlem yapacağımız için yaptığımız uygulamada hatalar oluşacak. Örneğin var kişi diye bir değişken oluşturalım ve kişi bilgilerini D B'den çağıralım. D B'den direkt senkron olarak bağlantı yapar ve kişi bilgilerini çağırırsak veri tabanına bir bağlantı için ve cevap için bekleme gerekecek. Ardından senkron yaptığımız bu veri tabanı işleminin ardından konsola kişinin ismini, yaşını ve mesleğini yazdığımız zaman kişi bilgisi tam olarak gelmediği için konsolda undefined yazacaktır. Asenkron işlemler neler peki?
Asenkron işlemde eğer kişi asenkron olan ya da beklemesi gereken bir kod yazdığında bunu beklememizi sağlayan işlemler, yani gelecek cevabı bekliyoruz. Ondan sonra aşağıdaki satırlar çalışmaya devam ediyor. Yine aynı örnek üzerinden gidelim. Var kişi diye bir değişken tanımladım ve kişi bilgilerini asenkron ile D B'den çağırıyorum. Bu sefer kodumuz direkt burada yazdığımız kodda bekleyecek. Kişi bilgileri doldurulduktan sonra kişi nokta isim, kişi nokta yaş ve kişi nokta meslek konsolda yazılacak. Böylece kişinin isim, yaş ve meslek bilgileri konsolda yaz-, yazmış olacak beklediğimizden dolayı. Şimdi uygulama üzerinde bu anlattıklarımızı test edelim. Aynı işlemleri yapacağım. Önce var isim diyorum. Şöyle Ali Osman ismini tanımlıyorum. Ardından var yaş diyorum. otuz olarak dedik. Var mesleği de tanımlayalım. Bilgisayar mühendisi yazıyoruz. Şimdi bu değişkenlerimiz varsayılan olarak senkron olacak. Console nokta log isim dediğimde ve console nokta log yaş meslek dediğimde teker teker bu kodlarımız çalıştırılacak. Şöyle index H T M L'e geldim. Live Server'la aç diyorum. Uygulamamızı açalım. Konsol ekranına geçtiğimizde Ali Osman'ın otuzun ve bilgisayar mühendisinin yazıldığı sırayla yazıldığını görüyoruz. Peki şimdi ben burada bekleme yaptırmak istiyorum. Beklemeyi nasıl yaptıralım? Şurayı yorum satırına aldım. Beklemeyi set timeout fonksiyonuyla oluşturalım. Var kişi diye bir değişken tanımladım ve set timeout'u çalıştırıyorum. Set timeout çalıştıktan sonra bekleme işlemi yapacağız. iki saniye bekleyebiliriz örneğin. Kişiyi dolduralım. Kişiye Ali Osman bilgisini doldurdum ve diyorum ki iki saniye bekle, sonra doldur. Ben geliyorum şöyle konsola kişi bilgisini yazdırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi undefined otomatik olarak yazdı. Çünkü burada kişi oluşturuldu. Sonra set timeout çalıştırıldı. Tabi set timeout iki saniye sonra çalışacağı için JavaScript kodumuz on altıncı satıra geldi. Kişiyi ekrana yazmak istedi. Kişi daha doldurulmadığı için de undefined olarak görüyorsunuz yazıyor.
Evet, böylece senkron işlemlerin sıkıntısından bahsetmiş olduk. Asenkronla bu işlemleri, yani bu sorunları nasıl çözeceğimizi ilerleyen videolarda teker teker öğreneceğiz. Tabi burada göstereceğimiz şey bir A P I bağlantısı üzerinden gidecek. Callback fonksiyonları tanımlayacağız. H T T P request'leri, yani X M L H T T P request fonksiyonunu kullanacağız. Status kodlara değineceğiz. Fetch A P I ve async await anahtar sözcüklerini göstereceğiz.